Sonra bir şey yapma deme. Bak burayı da yıkadım sudan. Buraları da sildim. Bak torpidoları hep sildim. Ha, sabunu suyla sildim torpidoları. Heh. Etrafta çöpleri de topladım. Bütün her şeyi düzenledim. Ha burayı da böyle düzenledim. Heh. Şunlar eve gidecekler. Bu sefer götürmeyeceğim. Şu anda şeyim. Yorgunum. Onları götürmeyeceğim bu sefer. Bir daha bayramdan sonra götüreceğim. Evet. Kabları da oraya koydum şimdi. Bir tek şu tüp, tüpü alacağım. E, evin, arabanın e, mutfak eşyaları var. Bir de arabanın e, arıcılık malzemesi olan kabı var. O üçünü alacağım. Başka hiçbir şey almayacağım. Şu üç, üç tane var ya şunlar. Şunları alacağım yani. Bunlar gidecekler. Bunlar da çöp. Evet. Hiçbir yerde çöp bırakmadım. Her tarafı, aralığın her tarafını, her tarafını temizledim inşallah. Hadi bakalım. Yoruldum vallahi. Bir saat oldu. Daha şimdi şuruplama yapacağım. Başlatıcıya. Yoksa transferler tutmayabilir. Hadi görüşürüz. Arada bak.